Dostlarım herkese merhabalar. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu su kaçağı. Bahçeli evlerdeyiz dostlarım. Su kaçağı var. Su kaçağını biz normal akustik dinleme cihazıyla bunlarla tespit ettik. Sonra da biliyorsunuz termal kameramız da var. Bununla da yeri tespit ettim. Yani hem bununla hem bununla, ikisi de Rothenberger bunların. Bunlarla beraber tespit ettim. Gelin size de kaçağın yerini tam olarak göstereyim. Sonradan da kıralım. Kırdıktan sonra da kaçağın yerini net olarak görmüş olun. Dostlarım şöyle bir Rothenberger'in Roscan 3000'i var dostlarım. Ben bundan çok memnunum. Bununla ilgili detaylı bir incelemeyi de yakında kanalıma yükleyeceğim. Almak isteyen, takip etmek isteyen arkadaşlar takip etsin. Videoyu beğensin ki bütün tesisatçı ustalara bu konumuz, bu cihaz ulaşsın. O yüzden şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayın. Dostlarım bakın, ben az önce tespit ettiğim yer şurası bakın. Şöyle lazerle işaretliyorum. Şurası. Kaçağımız şu bölgede. Ne kadar ışık belli oluyor mu bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Işık orayı göster. Şu gösteriyor mu? Almıyor. Bu şekilde dostlarım bakın. Kaçağımız tam kapının ağzında. Kaçağı nokta olarak tespit etmiş bulunuyoruz. Şu şekilde. Kaçağımız burada. Evet dostlarım, şimdi biz burayı kıracağız. Onarımı yapacağız. Yaptıktan sonra da zaten kırınca ortaya çıkacak. Ben size tekrar söylüyorum. Şurada bir yerde kaçağımız. Hem bununla hem de Rothenberger'in Akustik 3 ile bu cihazda tespitimizi yaptık. Bakalım başarılı oldu mu olmadı mı kırınca hep beraber görmüş olacağız. Şimdi gelin tamire geçelim. Söylediğim gibi bu cihazla ilgili de detaylı bir inceleme videosu yükleyeceğim. Yani çektim ama yüklemedim. Onu yükleyeceğim. Onu da oradan seyredebilirsiniz. Şimdilik test tadilatımıza başlayalım.
Suyu kapatsana abi. Biraz çeksin, açalım suyu.
Suyu kapat. Ben kapattım.
Tamam.
Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi kaçağın yeri burada. Noktası olarak tespit ettik. Elini al, kaynadığını görsün. Elini al, elini al. Bak kaynıyor arkadaşlar. Şu an su kaynadığı için de tam olarak gösteremiyorum ama suyun kaynayış şeklini şu anda görüyorsunuz. Kaçağımız burada. Şimdi biz burayı detaylı birazcık daha kırıp onarımını yapacağız. Videonun sonunda görüşmek üzere. Dostlarım şu anda kırımımı yaptım. Tam dediğimiz noktadan su kaçağı görmüş olduğunuz gibi çıktı. Şimdi bu su kaçağını şuradan vanayı açayım. Biz sizlerle beraber net olarak görelim. Sonra da onarıma geçelim. Yavaş yavaş açıyorum. Yaklaştır. Bakın burası. Boru altında, tam altından patlamış. Bu şekilde.
Evet, tekrardan kestim arkadaşlar. Bu tesisatlar genelde sıcak sudan patlıyor dostlarım.
Aşağı yukarı bir şey yok.
Yani gitmiş olduğum su kaçaklarından %90'ı diyeyim size. Yani 10 kaçaktan 9'u sıcak sudan çıkıyor. Bunun sebebi de aşırı genleşme, boruların eski olması. O ilk çıkan mavi borular, beyaz borular da bunlarla beraber aynı.
Kes orayı, kes gitmesin o.
Bunlarla beraber aynı, sürekli sorun çıkarıyor. Şimdi biz burayı onarım yapacağız. Ama Roscan 3000 hakikaten iş görüyor arkadaşlar. Yani bunu artık tavsiye edebilirim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi su kaçağımızı burada bu şekilde yaptık. İki tane marşonla olayı çözmüş olduk. İki tane seramik kırdık. Kaçağımız şu noktaya çok yakın bir noktada olduğu için mecburen iki tane kırdık. Eğer şu ortadan bir yerden çıksaydı kaçağımız sadece bir tane fanyas kıracaktık. Ama şimdi iki tane fanyas kırıp olayı bitirdik. Şimdi burasının birkaç gün kuruyup kuruduktan sonra da seramiği tekrardan yapılacak. Eğer işiniz acilse burayı güzelce kapatıp seramiği de hemen yapabilirsiniz. Ama biz birkaç gün müşterimize beklemesini tavsiye ettik. Dostlarım, evinizde başınıza gelebilecek klozet tamiri, musluk tamiri, seramik tamiri, böyle su kaçağı tamiri, mutfak lavabosu tıkanıklığı, tuvalet tıkanıklığı, bu tarz işlerle ilgili şöyle üst tarafa kartları bırakıyorum. Oradan tek tek gidip izleyebilirsiniz.
Sizin de yapabileceğiniz arızalar da var, yapamayacağınız arızalar da var.
Onlar için bizi İstanbul genelinden 24 saat arayabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Tekrardan hoşça kalın.